Şimdi Yasin'in PUBG Mobile en komik anları derlemiş. Yasin bugün videosu bugün 23'ü mü? Evet, bugün 23'ü. Yasin bugün bu zamana kadar ki en komik anları derlemiş. Dur bakalım.
Adamlar ne yapıyor orada? Çok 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 çok.
Çok Esma çok.
O var ya üstü kapalı jip, aynen o çok iyi.
Minecraft.
Abi öldü.
Karşınızda hiçbir rakip duramayacak arkadaşlar. Ya şu seriye devam etmek istiyorum ama ben giymeye üşeniyorum abi.
Spreylerde 6x sprey de bu şekilde.
Giymek istemiyorum.
Gerçekleşiyor arkadaşlar. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür.
evet Ya.
Şimdi duyan var mı? Benim eşofmanımı bir tane eşofmanımı biri çaldı kanka. Bir susar mısın lütfen? Kusura bakma ama eşofmanımı çaldılar, anladın mı?
Şu an ama senin eşofmanınla ilgilenmiyoruz kardeşim. Bak Rozok'a gel.
Neyle ilgileniyor?
Rozok'a gel. Rozok'a gelin arkadaşlar. Rozok'la çarpışalım bak, rica ediyorum.
Herkes baba kesilmiş lan.
Yok yok, ben rica ediyorum ya. Poçin şey Rozok'a gelin, orada çarpışalım anlamında. Niye hığlıyorsun sürekli? Eşofmanını buldun galiba.
Anneni buldum ben.
Sağ tarafta bir squat var, haberin olsun bak.
Boş ver, bırak.
O yaşındaki çocuk direkt anneye karıştırmaya başlamış.
Anneni buldum ben, anneni buldum. Ben anne buldum ben, anne buldum. Bak pipim kalkıyor, anne buldum.
Bunlara geçsin, biz ondan sonra hepsine girelim.
Çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacağım.
Artist bana bak. A mı B mi C mi? Oğlum A mı B mi C mi E ne?
Ben de diyorum işte Z.
Senin ben dalağını tüküreyim. Oğlum bir şey yok. Ben bir tahmin yarışması yapıyorum şu anda. A, B, C birini söyle.
Tamam. A, B, C.
Önüme gidelim dedim de mazot mu yok dedik birader.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar, canım farımda.
Aa, no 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 my friend. Bak seni öldürmeyeceğim. Arkadaşın gelir seni kurtarırsa kurtar, okey mi? Anlaştık mı? Hadi. Kandırdım lan.
Kanka sayı çok ya. Gitmeyelim bence.
Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu.
Bak çantama bak, çantama.
Vurdu sandım bu arada.
Tatlı baba bak, görüyor musun?
Ya kaç yaşında adamsın? Gidip <laughs> yaşın kaç senin?
Kaç yaşındasın sen?
Ben sana soruyor muyum hangi çantayı takıyorsun diye?
Kim o? Nerede o? Kaç yaşındasın sen? Ben sana soruyor muyum?
Sakal mı? Sakalı uzatayım mı arkadaşlar?
Çok yakıştırıyorum.
He, sakalı uzatıyoruz mu arkadaşlar?
Ya kaç yaşında adamsın?
Sadece sakal değil.
Bak şöyle.
Bak. Böyle hafif bıyıkları var ya.
Yakışıyor mu? Uzat yakışır. Evet, evet, no. Hayır, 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 uzat. Hayır, hayır. Hayır, no, hayır, hayır, no.
Hayır.
<laughs> No. <laughs> Bence yakışmaz.
Yakışıyor.
Yo, hayır, böyle. Böyle. Evet, hayır, hayır. Herkes hayır diyor.
Saçmalama.
Tamam chat, sizi seviyorum. Mua.
Yaşın kaç senin?
Kaç yaşındasın sen?
Ben sana soruyor muyum hangi çantayı takıyorsun diye?
Kim o? Nerede o? Kaç yaşındasın sen? Ben sana soruyor muyum ki? Kimi
Ha burası bizim mekan olsun mu? Bu çetenin mekanı burası olsun. Pompacılar çetesi. 24 saat pompa.
Ondan sonra sabahlara kadar pompa Necmi amca.
Ben sizler için şimdi bir şey yapacağım bak. Sizler için bir şey yapacağım, tamam mı?
Oh yeah.
Ne ya oğlum, ben kalp çizmek istedim ama bu ne be, Allah bunu da becer Allah. Ben de beceriksiz bir insan.
Senin kafanı s**eyim.
Hani bir taramalı Oo tamam okey.
Onun içinde ne var ya?
Sıkar.
İkiye bas abi.
Sıkar, çok iyi sıkar.
31 kalan abi, hadi hadi.
31 kalan arkadaşlar, hem 31 kişi kalmış, 30 dedi oldu. Hem de benim takım arkadaşlarım ölmüşken benim bu oyunda bir dakikalık bile bir işim yok. Hayırlı cumalar. Diğer oyuna geçelim.
Söyle yağmur söyle.
Aa üstte benzin var abi, alayım.
Çok saçma bug'lar arasında bugün.
Kendisi. Oh. Oh my goodness man. Ben neredeyim ya?
Oo. Kim yaptı?
Beyler. Küçücüğüm ben ha. Wee. Yer, bak şu an yok oldum mesela. Yerin altına girdim.
Wee.
Araca bin abi. T'ye geliyor mu abi?
Surprise!
Oğlum niye pikliyorsunuz? Zaten bayıldım. Furkan sen kaldın.
Geri gel geri Furkan.
Seni alacağım. Bir tanesi
Oğlum minnacığım ya.
Kız fotoğrafı. Bakalım erkek sesi.
Budist Mardinli serseri ve tayfası tarafından anana armağan olsun çocukları.
63 style.
Abi Groza'ya susturucu takınca çok böyle tatlış bir ses olmuyor mu ya? İşte o sesi seviyorum. O sesi köpürtmesi falan yani.
Motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Yani bizim insanımız niye böyle anlamıyor? Bak burada işte millet şeyleri tartışıyor. Evet. North Amerika'da Runic Power'a sola girdim. Ama biraz zor bir güncelleme olarak görünüyor. Diğeri demiş ki işte shop neden açılmıyor? Öbürü demiş ki beyler ben gerçekten beğendim. Test serverı iyi. Öbürü demiş ki buradaki işte beta'da oynamayı seviyorum. Bir tane Türk girmiş demiş ki hamınızın arası.
Hayır. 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 Öleceğim. Damla canım doldu bir tur. Helal olsun Damla'ya, bir alkış, bravo.
AVM vermişler. Ya Kar 98 nedir ya? Kar
Çok zevkli. Ben bu saatten sonra bir tuvalete gideceğim.
Sizin söylemek istediğiniz şey var mı?
<laughs> Evet, küçük kardeşimizle beraberiz. <laughs> Cem Yılmaz.
Küçük kardeşimizle beraberiz. Evet.
Luta bak geldi geldi, hadi gidelim.
Hadi gidelim abi.
Ya çiçek gibi oldu. Bir tek dürbün yok. Niye dürbün vermedi ya?
Dürbün açacağım.
Ben veririm. Ben de verebilirim.
Dürbün açacağım.
Ya airdrop'ta niye yok ama benim tepkim ona yani.
Çok tepkili.
Ne kadar tepkili?
Çok.
Çok.
Aşırı.
Ben kimseyi öldüremeden ölüyorum.
Beni bayılttın.
Abi benim kalbimden vurdun. O sayılır mı? Aga be İsmail abi yak yak yak.
Mesut Silah kazandım bu VS'yi.
Avrupa şampiyonu sen oluyorsun.
Avrupa şampiyonunu yendim deserim keşke. Bak YouTuber olmayınca.
Avrupa şampiyonu s**tim deseydin 3 milyon izlenme.
Ama
Ha basmadım. Tamam, Avrupa şampiyonu.
Terbiyesizlik yapma ya.
Deseydim var ya, fena ezinir.
Türk lobisinde ne arıyorsunuz? TGF TGF. Lan alo alo.
Ha.
Ha.
E.
He.
O E.
O E S. Mal mısın oğlum sen?
Ön tarafı bırak. Bırak bırak. Ön tarafı bırak.
Ersin.
Gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Ninja karambole yok bak. Ninja dön karambole. Haydi abicim bak Rush yok.
Alıyoruz karambole. Alıyoruz karambole. Yaşanmaz yaşanmaz. Ben niye şu an o videoyu izlemek istedim ya? Ben şu an o videoyu izlemek istiyorum arkadaşlar. Bir saniye. O God Tier videoyu, God Tier videoyu izlemek istiyorum. Metin 2 komutçu.
Coz veremem kardeşim daha. Adamlar gelecek üstümüze. Şimdi aşağıda abicim. Adamlar içerisinde kalmayacağım bak. Grup at birini özür dışarıda abicim, tamam mı? Ninja karambole bak. Bunu unutma. Sonra karambole sıkacaksın. Herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Gel geri bırak. Ön tarafı bırak. X Kral TR. Gel kardeşim şuraya.
X Kral TR.
Gel, bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Ninja karambole oku bak. Ninja dön karambole. Haydi abicim bak Rush vur. Karambole dışarıdan vur abicim Rush Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın.
Metin 2 ya.
Bir tane şey var diyorsun. Çok o karambole bak Rush vur. Vur anasını sikiyoruz.
Allahu Ekber.
Ninja parça bir çıkar. Anasını sikiyoruz.
Kaliteye bak anasını satayım yani. <laughs> Kaç numaralı kalite yani ya. İnanılmaz. 245 bu kadar kalite olmamış. <laughs> Oyunu tam bilmediğimden orduyu yöneten kişi ne diyeceğini bilmiyorum ama şu konuşarak komut veren adama gerçek hayatta bir ordu verirsek Avrupa'yı fetheder bence. Ulan sanki Malazgirt Meydan <laughs> Muharebesi'ni yönetiyor. Hazreti Muhammed okçular tepeyi terk etmeyin. Okçuluğu X Kral TR imma eder. <laughs> Yaşam çeyizde saklanmaz kardeşim. En tuhafı da kimin ne söylediği anlaşılmasa bile her şey gerek anlaması gereken anlıyor. <laughs> Çok iyi bir video.
Evet, gördün mü nasıl? Ben bayağı inmeyeceğim sandım aşağıya. Hani o kadar uçtum ki dedim bunun sonu gelmeyecek. Birkaç dakika düşündüm havada. Dedim ne yapayım ben burada şimdi?
O kadar O kadar uçtun sonra kuştun değil mi?
Sıkılıyorum. <clears throat>
Bak bu da benim special'ım. Misafirlere yapıyoruz bunu.
Çok güzel.
Harikasın abi Ya, çok iyi.
Umarım Vural üzülmeyiz arkadaşlar bugün.
Ya.
Ben şimdi buna gülüyorum ya. Ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim.
Görme lütfen.
<laughs> Vural üzül.
Lütfen görme. Merhaba. Beni duyan var mı? Merhaba. Sesimi duyan var mı?
Kaç yaşındasın sen?
Bu arada arkadaşlar o kadar gömdük PUBG Mobile dedi ki Allah sus köpekleri parasıyla değil mi sus köpekleri barayı bas bas paraları Leyla'ya.
Esin kurtarsın. Entaz. Türk Türk Türk. Ye Türk'üm Türk. Bomba mı atıyor lan bana o? O bomba nasıl geldi bana? Gelemedi çok. Lan kendi adamını patlattım mal.
Beyler 20 saniye. Acil acil. B4'e gidiyor.
Abi.
15 saniye.
Ben yetişemeyeceğim abi, siz gidin.
Var var, gel. Gel bir. 10 saniye. Memo, sen yetişiyor musun?
Kapıda kalıyordu.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Yapma be.
Aga.
Görünmezlik bug'ı mı yapmış? Görünmezlik bug'ı araçtan hiç inmiyor. O nasıl bir bug lan?
Görünmez mi şu an arabanın içinde?
Şu an biz görmüyor muyuz bu adamı dışarıdan?
Bizim ekranda gözüküyor.
Şurada ya o adam. Orada falan değil.
Bomba çarptı.
Araba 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 araba.
Dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı,
Yalnız 3x'im yok, ona biraz tiltim ha.
Oo, ayran kulüpleri seviye yükselmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Vural şu an aynı şeyleri hep düşünüyor.
Lootlamaya geliyor şerefsiz.
Niye oluyordu burada? Skop açıyordu. Skop açmamalıydım. Skop açmamalıydım. Skop açmamalıydım. Skop açmamalıydım.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Cem abi artık beni gör demiş. Görüyorum Ardahan kardeşim. Senin memlekette Ardahan galiba. Biraz uzaktasın, o yüzden görmekte zorluk çekiyor olabilirim. Ben İstanbul'dayım. <laughs>
Bro. Arabic lady, Arabic lady, do you hear me? Arabic lady.
Eğer ben gerçek Joker değilsem bütün dünya hayret benim.
Eğer ben Joker değilsem tüm dünya alem beni s**sin. Koyayım Joker beni sinir etme bak.
Aç.
Abi son bir
Bekle alıyorum, bir dakika alıyorum. Al benden.
Hop aç. Emir çok iyi, 15 tane malzeme oldu. Bir de 27 malzeme gerekiyordu. Minik bir hesaplama yapacak olursak.
Fişek atıyorum. Attım.
Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçma.
Adam duvarı delmeye çalışıyor. <laughs> Dur, hayır. Canına kıyacak. Samet abi canına kıyacak. Yapma. Hayır.
1 2.
Bakkal amca, bakkal amca.
Ne var?
Onun var mı?
Var var.
Yok. Nasıl?
O ne la?
Olsun maymun olsun benim.
Bir.
Aldın mı abi? Çok güzel.
Adam kasıyor mu? Ah! Ah! Yıkılıyorum. Ya ama ya kastı ya. Ulan saçma. Neyse mermisi bitti. Ama
Ben birazcık daha kolonya süreceğim. Birazcık beynime oksijen gitmesi gerekiyor. Evet.
Ama bizim kafamız nasıl güzel. Hani şunu söyleyeyim. Normalde bu videoda yaptığım hareketlerin çoğu hatalı. Ama işte
Şuraya sis atmışlar. Sis geldi.
Hareketli maç çıkması için de böyle hatalı hareketler yapmak gerekiyor yani. Rakibi
Oo, oraya bayağı bildiğin pusmuş lan.
Woozie'nin YouTube geliri de ne bileyim bizim sanmıyorum.
2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Uy bakayım. Berlin'i alayım ya. Abi Berlin var değil mi senin?
Peki Berlin mi kardeşim?
Var var.
Çok iğrenç.
Abi böyle bir espri yapacaksa.
Ben kemençe çalamam da daim dar olur bana. Bir horon havası içer de kurban olayım sana.
Ben ona bir şarkıyla cevap verirdim arkadaşlar. Söyleyeyim mi?
Ban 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 hile hile kesin hile bu, hile hile hile. Bu ne? Ban ban, bu da ban, bu da ban anasını satayım. Ban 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 yat lan aşağı, kapat lan o hesabı. Lan.
Güzel. Birazcık eskilere gittik arkadaşlar. Güzel oldu bu. İyi geldi yani, ekmek gibi geldi yani böyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.